Deyyus'un babası da geldi. Kim bilir neler isteyecek büyük hanımdan yerini söylemek için.
Dur hele dur, sokma koca burnunu her şeye, bırak. Konuşsun insanlar, bırak. Buldun mu?
Buldum.
Nerede?
Hastanede.
Neden?
Biraz kanaması varmış. Tamam tamam. Merak etme. Hastanede sonuçta.
Sen altını mı kirlettin? Hadi Mercan hemşireyi bulalım gel. Gel bakalım. Gel gel gel. Gel.
Demir Yaman, Fekeli'nin Yılmaz karını aldı, oğlunu aldı. Neyin kaldı? Malın, mülkün, toprağın. Onları da ben alacağım.
Anneciğim sen canımın içi benim. Hayır güzelim, hayır, hayır anne. Hayır canım benim yavrum. Ne güzelim. Evet, evet babaanneciğim.
Mercan hemşire bebeği birazcık bahçede dolaştırsın isterseniz. Malum burası bir bebek için çok uygun bir ortam değil.
Dikkatli olun. Tamam. Ağlarsa beni bulun, olur mu? Nasıllar bebek? Yaşıyor mu?
Züleyha iyi çok şükür. Tabii biraz kanaması...
Tamam anladım. Bebek yaşıyor mu?
Yaşıyor Hünkar Hanım.
Oh, Allah'ım çok şükür.
Yılmaz sayesinde.
Müjgan doğru söylüyor Hünkar Hanım. Yılmaz 5 dakika geç kalsaydı bebeği kaybedebilirdik.
Peki görebilir miyim?
Tabii, buyurun.
Hemen müdahale ettik. Kanamasını durdurduk. Çok şükür ikisi de iyi şimdi. Bebeğinizi de gelinizi de kurtardığı için Yılmaz'a teşekkür etmeniz lazım. Ama sizin adetiniz değildir. Etmezsiniz.
Sabahattin sen de bilirsin ki ben teşekkür etmeyi de minnet duymayı da bilirim. Eşinize ve size çok teşekkür ederim. Sana da Sabahattin.
Rica ederim. Vazifemizi yaptık.
Hadi Müjgan, çıkalım da Züleyha uyusun biraz. Kontrole geliriz yine.
Sağ ol.
Niye bu kadar öfkeli geldiniz anlamadım. Kızcağız hayatından oluyordu neredeyse.
Vallahi ben de size niye hesap verdiğimi anlamadım. Endişeliydim, korkuyordum.
Züleyha şimdi biraz uyuyacak. Ne yapıyordu, neredeydi bilmiyorum. Ama umarım uyandığında onu üzmezsiniz.
Bir sen eksiktin.
Oğlum burada değil mi?
Hemşire bahçede dolaştırıyor. Ah be kızım, ah be kızım. Nasıl yaptın bunu? Ya bebeğine bir şey olsaydı?
Züleyha, kendine gelmişsin. Nasıl hissediyorsun?
İyiyim, sağ ol.
Ağrın var mı?
Biraz.
Geçecek, o da geçecek. Bak şimdi ben sana bir ağrı kesici yapacağım. Merak etme, bebeğe hiçbir zararı yok. Nasıl oldu Züleyha? Niye oldu bu kanama?
Hamine'yi taşırken oldu herhalde.
Annemi taşırken mi oldu?
Bağ evinde biraz kötüleşti de onu pikaba bindireyim derken oldu. Aslında bindirirken biraz sancı hissettim. Çok kötüydü, duramadım. Yolda biraz ağırlaşınca bir çeşme başı gördüm, orada durdum. Sonra başım döndü. Ondan sonrasını hatırlamıyorum.
Ah be kızım, ah be kızım. Niye birilerine seslenmedin?
Kimse yoktu ki.
Neyse ki bebeğin çok güçlüymüş. Şimdi senin yapman gereken tek şey dinlenmek ve kendine çok iyi bakmak, tamam mı?
Tamam. Gidebilir miyim ben?
Tabii, tabii gidebilirsin. Ama dediğim gibi özellikle ilk bir hafta 10 gün çok önemli. İhtiyatlı olmakta fayda var.
Tabii tabii biz dikkat edeceğiz.
Tamam o zaman ben çıkış işlemlerinizi başlatayım. Tekrar geçmiş olsun.